Herkese merhabalar, Yasime'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için ev yapımı enfes lahmacunlar hazırladım. Toplum olarak çok sevdiğimiz bu lezzeti evde yapmak inanın çok pratik. Malum kısıtlamalardan dolayı hepimiz evdeyiz. Bu videomu izledikten sonra sizler de mutfağa girip rahatlıkla bu lezzeti yapabilirsiniz. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ediyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Lahmacunun hamuru için bir yoğurma kabının içerisine 5 su bardağı unu alalım. Üzerine 2 tatlı kaşığı toz maya, 2 tatlı kaşığı tuz ilave edip elimizle karıştıralım. Un, tuz ve mayanın güzelce karışmasını sağlayalım. Sonrasında unun ortasını açıp içerisine 2,5 su bardağı ılık su ilave edelim ve hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuz gayet güzel toparlandı. Şimdi mayalanması için üzerini kapatalım ve 15-20 dakika dinlendirelim. İç harcımızın malzemelerini hazırladım. Birazdan karıştırırken sizinle miktarlarını paylaşacağım. Aynı zamanda videomun açıklamalar kısmına her zamanki gibi bütün tariflerimin malzeme listesini ekliyorum. Oradan da rahatlıkla bakabilirsiniz. Şimdi sebzelerimizi doğramaya başlayalım. Lahmacunun iç harcında kullandığım bütün sebzeleri ben bu şekilde tahtanın üzerinde elimle doğradım arkadaşlar. Sizler dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz. Yalnız size çok küçük bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Lahmacunun iç harcını bu şekilde elinizle doğrarsanız çok daha lezzetli olacaktır. Tercih tamamen sizin. Her iki şekilde de hazırlayabilirsiniz iç harcınızı. 4 adet orta boy kuru soğanımız vardı. Hepsini aynı şekilde doğrayalım. Evet, kuru soğanlarımızı doğradık. Şimdi 1 adet kapya biberimiz var. Onu da aynı şekilde küçük küçük doğrayalım. Doğradıktan sonra kapya biberin suyunu sıkalım arkadaşlar. Çünkü suyuyla birlikte olduğu zaman lahmacunda istemediğimiz bir tat bırakıyor. Bakın şimdi doğradıktan sonra sizler de göreceksiniz. Avuç içime alıp fazla suyunu sıkıyorum bu şekilde. Bir deste maydanozumuz var. Onu da aynı şekilde doğrayalım ve diğer sebzelerin yanına alalım.
4 adet sivri biberimiz var, yeşil sivri biber. Onları da aynı şekilde doğrayalım. Son olarak 7-8 diş sarımsağımız var. Onları da doğrayalım. Ve sebzelerin doğrama işlemi bitti. Artık diğer malzemeleri ilave edebiliriz. 500 gram az yağlı kıymamız var. 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 2 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı domates konservesi kullandım ben. Konserveniz yoksa 3 adet domatesi rendeleyebilirsiniz. 3 yemek kaşığı isot, 1 yemek kaşığı pul biberi de ilave ettim. 1 çay bardağı da sıvı yağ alalım ve iç harcını yoğurmaya başlayalım. İlk etapta et hariç diğer malzemeleri güzelce karıştıralım. Bu arada baharat olarak kimyon ve karabiberi unuttum. Şimdi ekleyeceğim. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı da karabiber. Onu da ekledikten sonra bütün malzemeyi güzelce karıştıralım. Son olarak iç harcımızın çok kuru olmaması için yarım çay bardağı da su ilave edelim. İç harcımız hazır. Bakar mısınız, rengi, kıvamı gayet güzel oldu. Hamurum gayet güzel mayalandı arkadaşlar. Hava sıcak olduğundan 20 dakika yetti mayalanması için. Şimdi uygun bir zemini unladıktan sonra hamurumuzun havasını alalım. Bu şekilde. Daha sonra önce iki eşit parçaya ayıralım ve bezelerimizi hazırlayalım. Bu verdiğim ölçülerden tam olarak 35 adet lahmacun çıkıyor arkadaşlar. Sizler de eğer kalabalık bir aileyseniz bu ölçülerle yapabilirsiniz. Ya da daha az yapmak isterseniz malzemenin yarısını kullanabilirsiniz. Evet, şimdi 35 adet bezemi hazırlayacağım ve sonrasında sizlerle diğer aşamaları paylaşacağım. Bezeleri yaptıktan sonra üzerlerinin kurumaması için nemli bir mutfak havlusu örtelim ve ilk bezemizi açalım. Altını üstünü unladıktan sonra bir oklava yardımıyla, merdane de kullanabilirsiniz, hiç fark etmez. İlk bezemizi açalım. Benim kullandığım tavanın ölçüsü 26 santim arkadaşlar. Onun iç genişliği kadar açacağım. Sizler daha geniş bir tava kullanacaksanız bezelerin büyüklüğünü ona göre ayarlayabilirsiniz.
İlk bezemizi istediğimiz boyutta açalım. Ve şimdi size çok pratik bir yöntem göstereceğim. Lahmacun yapacağımız tavayı öncesinde ocakta ısıtalım. Ve açtığımız yufkayı tavanın içerisine alalım. Tavanın içerisindeyken iç harcını sürelim. Bu şekilde yaptığınız zaman inanın bu yöntem çok pratik ve çok rahat gelecek sizlere. Öncesinde iç harcını yufkaya sürdüğünüz zaman tavanın içerisine almak gerçekten çok zor. Ama bu şekilde yaparsanız lahmacun yapmanın ne kadar pratik olduğunu sizler de göreceksiniz. Yeteri miktarda iç harcı sürdükten sonra tavamızı ocağa alalım ve ağzını kapatarak orta ateşte lahmacunu pişirelim. Kapattığımız kapak ara ara buharlaşacaktır. Onu bir mutfak havlusuyla silelim. Suyu tavaya akmasın. Bakın bu şekilde gayet güzel pişiyor lahmacunlar. İç harcı pişiyor mu pişmiyor mu diye aklınıza soru işareti takılmasın. Kapak kapalı olduğu için gerçekten çok güzel pişiyor. Evet, bakar mısınız, altı lale gibi kızardı. İlk lahmacunumuzu hemen alalım. Bakın sizler de görüyorsunuz. İkinci lahmacunumuzu yapmaya başlayalım. Aynı şekilde iç harcımız ve hamur bitene kadar bu işleme devam edelim arkadaşlar. Lahmacun ailece çok sevdiğimiz bir yemek arkadaşlar. İnanın her gün yapsam ev halkı neden bugün yine lahmacun yaptın diye bir soru sormaz bana. Bir yılı aşkın süredir pandemiden dolayı da genelde evde olduğumuz için ben evde yapıyorum lahmacunu. Sizler de bu videoyu izledikten sonra göreceksiniz, evde lahmacun yapmak aslında hiç de zor değil. Bu şekilde sizler de yapıp ev halkınızla gönül rahatlığıyla lahmacun tüketebilirsiniz. Pişirme işlemini hızlandırmak için 2 tane tava kullanabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir imkanınız varsa 2 tane tava kullanarak hazırladığınız lahmacunları çok daha çabuk pişirebilirsiniz. Tavanın üzerine kapattığımız kapağın buharını ara ara silmeyi unutmayalım arkadaşlar. Yoksa direkt tavanın içerisine akar o sular ve lahmacunumuz pişerken hamurlaşır. Bakar mısınız ne güzel pişiyorlar. Şimdi sizler için tekrar bir tane daha lahmacunu hazırlamak istiyorum. Detaylı bir şekilde görmenizi istediğim için. Bu arada sizlerden küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sizlerin beğeni ve yorumları kanalımın büyümesi ve benim için gerçekten çok kıymetli. Ayrıca bildirim zilini açarak da tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Hepinize desteklerinizden dolayı şimdiden çok ama çok teşekkür ediyorum.
Evet, ev yapımı enfes lahmacunlarımız servise hazır. Umarım siz de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Denedikten sonra fotoğraflarınızı benimle Instagram hesabım üzerinden paylaşabilirsiniz. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Bir kalp, çiçek dahi olsa mutlaka yorum yapın. Yeni tariflerle yine sizlerle görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.